Merhaba arkadaşlar. Bugün yine size bir bitki tanıtacağım. Herkes aslında bunu yemlik diyebilir. Çünkü yaprağı aynı yemlik gibidir. Yenir. Ama bunun asıl kökünde bulunan yer elmasına benzer bitkisi vardır. Taşlık alanda çıkar. Ama yine kayanın arasında çıkmış. Herhalde çıkmayacak. Şimdi size bunun bitkisini göstereceğim. Şeyini, yenen bölgesini. Çok zor. Çıkamıyor. Bunun adına purçalık diyorlar. Eskiden insanlar çok severmiş. Purçalık dedikleri bir bitki. Çıkmıyor ya, kökü çok derinde. Kayaların arasında çıkar da. Çıkarttım arkadaşlar. Bunun bu kök kısmı, yenen kısmı. Herkes yemlik diyebilir ama bu yemlikten farklı bir bitki. Şimdi size soyup öyle göstereceğim. Sütlü bir bitki. Soğan gibi soyulur böyle. Yer elmasına da benzer ama soğana benziyor daha çok. Dikkat edin, kurtlu olur. Çok kurtlar da sever bunu. Sütlü olduğu için. Aslında bunun yaprağı da yenir. Dediğim gibi yemlik tadındadır. Bunu eski insanlar çok sever. İşte purçalık.